Taraftan iktidara yakın bir medya en düşük emekli maaşı ile, ile ilgili bir haber yaptı. Yeni Şafak'ın haberi ve direkt olarak en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira olacak diye yazmışlar, böyle tak diye koymuşlar haberi. Ve bu haberi şöyle bir değerlendirdiğimizde, <clears throat> haberi incelediğimizde önce gördüğünüz şey şu oluyor. A on bin lirayı on iki bin beş yüz liraya çıkaracaklar diyorsunuz. Fakat öyle değil. Şöyle değerli izleyenler, yüzde yirmi beş ekleyip on bin lira on iki bin beş yüz lira olacak diye yazılmış bu haberin detayında. Özeti verelim. Yani on bin lira kök maaşınızla birlikte on bin lira alıyorsanız on iki bin beş yüz olacak denilmiş. Ee, kök maaşın altında kalanlarla ilgili de işte çalışmalar yapıldığı, bu çalışmaların sürdüğü ve on bin lirada kalınamayacağı, yani bu önümüzdeki Temmuz ayında on bin liranın sabit kalmayacağı noktasında bazı çalışmalar yapıldığı da yazılmış. Bunu aylardır söylüyoruz. Yani zaten iktidarın en çok e, hasar aldığı, yara aldığı bölüm burası. Yaralandığı bölüm burası. on bin lira emekli maaşı meselesi. O yüzden bunu kırmak amaçlı Temmuz ayında on bir, on bin lirayı bir miktar arttıracaklar. Ama bu miktarı şu an için bilmiyoruz. Herkes farklı farklı tahminler yapıyor. İşte bazısı diyor ki on iki bin beş yüz lira olacak. Bazısı diyor ki işte on dört on beş seviyesine çıkacak. Herkesin farklı e, tahminleri var. Yeni Şafak'ın haberinde e, değerli izleyenler, enflasyon farkı dışında maaşlarda artış yapılamayacağı ama en düşük emekli aylığının on bin lira bandında da tutulamayacağı konusunda mutabakata varıldığı öğrenildi. Yani S S K Bağkur emeklisine yüzde yirmi beş verecekler ama on bin lira on bin lira olarak kalamaz. Bu noktada mutabakata vardıklarını yazmışlar. Bu haberin dışında Deniz Zeyrek'in de bir e, tahmini var. Deniz Zeyrek de e, diyor ki yüzde otuz, ben diyor yüzde otuz artış olacağını düşünüyorum emekli maaşında ama bu yüzde yirmi beş, bence yüzde yirmi beş zam gelecek diyor. Yani iki türlü de farklı yorum yapmış. E, kök aylığı daha az olanlar on bin liranın çok üstüne çıkabilir diye bir şey söylemiş. Zamlar kök maaş üzerinden yapılır diyerek kök maaş meselesini anlatmış. Asgari ücret konusu ile ilgili konuşmuş. Diyor ki eğer asgari ücrete tekrar bir zam gelmezse, ara zam gelmezse birçok kişi iş bırakır. İnsanlar çalışmak istemez zaten. E, ara zam, yani çok kişi evde oturur, devlet yardım bekler. Üniversite mezunları, gençler zaten ücretleri beğenmiyor. Yol parası, yemek parası, elde kalan maaş beş altı bin lira. Ülkede yüksek enflasyonu yarattığı kaos, kargaşa bitmediği sürece biz bu problemleri yaşamaya devam edeceğiz diyor. Yani Kendi isteğiyle birçok kişinin işten çıkacağını Deniz Zeyrek söylemiş. E, ama emekliler kısmına gelecek olursak da yüzde otuzluk bir zam beklediğini belirtmiş refah payı ile birlikte. Şimdi bunun dışında C N N Türk'ün e, verdiği haberde orada da masada iki formül var diyerek işte iki formül, işte o iki formül diyerek paylaştıkları detayları söyleyeyim sizlere. Bunlardan bir tanesi her ne olursa olsun S S K Bağkur emeklisinin ve memur emeklisinin maaşlarının eşitlenmesi. Bu detayı paylaşmışlar. İkisinin maaşları eşitlenecek diyerek yazmışlar. Bir diğeri ise değerli izleyenler bu eşitleme noktasının dışında, yani yüzde yirmi beş alacak ya S S K Bağkurlu birinci formülde, ikincisinde yüzde yirmiden yirmi beşe çıkarılacak. Aslında bu bilinmedik bir şey değil. Bunu geçen hafta da konuşmuştuk. Diğerinde ise yirmi beşin biraz üstüne çıkılması formülünü anlatmışlar. Orada da genel kamuoyunda konuşulan rakam yüzde otuz. Bakın bu haberlerin sonunda yorumumu paylaşayım. Hep aynı şeyler. Bakın hep aynı şeyler. Bazen ben bu haberleri anlattığım zaman bana da kızanlar olabilir. Hep aynı meseleler anlatıyorsun, hep aynı haberleri paylaşıyorsun diye. Ama burada dikkat etmeniz gereken, burada görmeniz gereken birkaç detayı söyleyeyim ben size. Vatandaşlar, emekliler bir şeye hazırlanılıyor. Yani bir bunu bu vatandaşın zihnine yerleştiriliyor. Yani bakın on iki bin beş yüz, en fazla on beş, o da belki, belki olur. Mesajı verilmeye çalışılıyor. Biz bu haberleri uyanık olunması doğrultusunda paylaşıyoruz ve günün sonunda da hep diyoruz ki bunlar bir çalışma değildir. Bunlar emekliye işte oturuyoruz, çalışıyoruz, uğraşıyoruz denilen meseleler değildir. Bunlar zaten emeklinin şu anki enflasyon oranlarıyla hakkıdır. Zaten o onu alacak, yasal olarak hakkı. Burada esas konunun, bakın görüyorsunuz hiçbir haberde seyyanenin S'si geçmiyor. Seyyaneyle ilgili herhangi bir şey söylemiyorlar, konuşmuyorlar. Ben her gün bunları alıyorum, e, konuşuyorum ve günün sonunda anlatıyorum. Dikkatli olun. Buna e, hazırlanılıyor şu anda. Çok bir zaman kalmadı. Bir, bir buçuk aydan az bir işte zaman var. Mayıs ayında bitiriyoruz. Haziran sonra Temmuz zaten. Burada dayatılmaya çalışılan şey şu. Bence biz yüzde yirmi beşi verelim. Çok ses çıkarsa yüzde otuza çıkarırız. Memur emeklisinde yüzde otuza eşitleriz. on bin lira alanları da yaparız kardeşim. on iki bin beş yüz lira, on iki bin lira süreci kapatırız. Ocağa kadar gideriz. Ama son yıllarda şöyle bir şey de gelişti iktidarda. İktidar artık şunu da düşünmeye başladı. İşte on, onu on iki mi yapacağım ya da yirmi beşi otuz mu yapacağım? yirmi beşi otuz üzerinden gidelim. Mesela refah, refah payı vermedi. yüzde yirmi beş verdi. Dedi ki yüzde otuz yapabilir miyiz? Yapsak da bizi etkilemeyecek. O yüzden yüzde yirmi beş yapalım. Bu mantaliteye de girdiler bir yandan. Maalesef.
Yani iki türlü de e, emekliler bakıldığı e, anlamda iki türlü de emekliler zor durumda ve mağdur ediliyor. Sürekli olarak sürekli olarak mağdur ediliyor. E, bu haberleri anlatmaya çalışıyorum ve günün sonunda e, ya bazı yerlerde görüyorum. Yani siz de illaki dikkatinizi çekiyordur. Ya on bin lira on iki bin beş yüz lira olacak ya, bunu müjde diye ya utanmadan yazıyorlar ya. Utanmadan müjde diye yazıyorlar bunu. Ya neyin müjdesi abicim, iki bin beş yüz lira altı ayın sonunda para veriyorsun. Zaten erimiş yani elindeki para düşmüş. Ocağa göre sekiz bin liraya, bilmem yedi bin beş yüz liraya. Ya birilerine ya bu başkaları hakkında atıp tutmak işte kolay yani. Sen bununla ilgili e, bununla ilgili bir meselen yoksa, bununla ilgili bir sıkıntın yoksa atıp tutmak kolay. Müjde de yazarsın. O harika, uçuyoruz, kaçıyoruz falan da dersin yani. İnanamıyorum ya gördüğüm zaman. Hiç bakmıyor musunuz ya bir kamuoyuna, şöyle bir Twitter'a falan. Ya bu, bu haberi yazan arkadaşlar, editör arkadaşlar en azından sosyal medyayla içli dışlı, bültenlerle içli dışlı, vatandaşların röportajlarını izliyorlar. Kamuoyuna bakıyorlar. Ya görmüyorlar mı yani bu insanların isyanlarını? Görmek istemiyorlar yüksek ihtimalle. İşte birilerine yaranalım. E, bu şekilde süreci atlatalım. Zaten e, bizlik bir durum yok diye konuyu konuşuyorlar. Biraz son bölüm.